Merhabalar.
Merhaba.
İsminiz nedir?
Benim adım Ahmet Arslan.
Necati.
Selim.
Yiğit ben.
Ne iş yapıyorsunuz?
Teknoloji tanıtıyorum. Teknolojiden daha üstün bir teknoloji tanıtıyorum. Bunun adını, ünvanını da Momentum olarak piyasaya sürdüm.
Emekliyim.
Fotoğrafçıyım.
Tiyatro oyuncusu.
Travel Agency, seyahat acentası.
Travel Agency. Seyahat acentesi mi yazıyor orada?
Travel Agency.
Hı?
Evet, seyahat acentası.
Travel Agency, seyahat ajansı.
Grill House.
Grill Hotel. Öyle mi yazıyor? Yok, house. Döner evi, dönerci evi. Ya. <laughs> Öyle mi?
The Grill House.
Evet.
Yani
Ocakbaşı.
ocakbaşı gibi bir şey, evet. Ya ocakbaşı değil de ızgara, ızgaracı gibi.
Evet. Evet.
Grill House. Grill ne demek bilmiyorum. House biliyorum ama yani.
Tamam.
Beam, I'm spiritual, celestial, subtle light, sights, no e.
Belgium Takeaway Waffles. Yani Belçika'da waffle çok şey böyle, ne onun adı? Aynen böyle Antalya'nın kale içi olur ya, öyle yerlerde waffle satarlar.
Evet.
Kışın Hasselt diye bir yer var Belçika'da. Orada waffle satarlar, kahve de var yani ama take away diyor yani take away coffee and waffle diyor, değil mi? Hem kahve hem waffle alıp gidebiliyorsun. Yani self service gibi bir yer. Alıp gidebileceği bir yer.
Evet.
Coffee ne yazıyor orada? Take away Belgium Waffle. Coffee, kahve, take away bir Belçika nesiyle diyor orada? Belçika waffle'ıyla bir kafe alınız.
Coffee, take away, Belgium waffle. Yani alıp götürebileceğiniz kahve satıcısı ve waffle.
Belgian Waffle, Belçika waffle.
Yabancı tabelaların Türkçeye zarar verdiğini düşünüyor musunuz? Sizce böyle olmalı mı yoksa olmamalı mı?
Hem de nasıl? Yani bu tam bir skandal, biliyor musunuz? Yani bu kadar yabancı dilde İş yeri isminin olması ve markalarda bu yabancı kelimelerin kullanılması tam bir skandal. Olmaması gerekir. Keşke olmasa ama maalesef o ürünleri tüketen insanların eğilimine göre bu isimler veriliyor. Çünkü o ürünleri tüketen insanlar daha çok o kültürle besleniyor. Haliyle öyle bir isim verildiğinde tabii ki o insanlar gidiyor. O yüzden böyle bir şey yapılıyor. Yani bu bir kültür savaşı.
Şekilde etmemeli mi?
Valla bence turistik yerlerde hem Türkçe olmalı hem de bu arada yabancısı olmasında fayda var tabii ki. Yani yabancı bir dilde. Beynelmilel böyle mesela İngiliz, şimdi diğer dilleri saymamız mümkün değil. Şimdi Fransızca desem olmaz ama tek bir dil, yani bütün böyle dillerle doldurmak, tabelaları bütün her dilde böyle mağazaların önüne, ticaretin önüne asmak, caddelere yaymak anlamsız tabii.
Evet.
Türkçe dediğin zaman anaokulda Türkçe öğretiliyor, doğru mu?
Evet.
Anaokul bir sanayi. İlkokul bu sanayiyi geliştiriyor. Ne sanayisi? Anaokul bir Türkçe sanayisi.
Evet.
İlkokul bu sanayiyi geliştiriyor. Ortaokul biraz daha geliştiriyor. Lise biraz daha geliştiriyor. Üniversite tamamlıyor, oluyor bir endüstri.
Evet.
Ben kullanıyorum, sen kullanıyorsun, sen kullanıyorsun, sen kullanıyorsun. Herkes kullanıyor. Bu oluyor bir ekonomi. Yani bu Türkçe ekonomisini etkiliyor mu? Etkiliyor mu? Hani merak uyandırıyor diyebilirim yani meraklısı için.
Tamam. Çok çok teşekkür ediyoruz size.
Tamam. Rica ederim.
İyi günler.
Görüşürüz.